Hocam ben ilk olarak şunu sorayım. Bir Osmanlı düşüncesi var mı? Bir Osmanlı düşün- düşüncesinden bahsedebilir miyiz?
Evet, bu soru çok garip ve ilginç bir soru. Ee, yani bir toplum düşüneceksiniz. Ee, altı yüz yıl varlığını sürdürecek, yani bir devlet. Ee, ve bu e, devlet üç ayrı kıtada, hani o Fransız e, filozofu var Voltaire, onun ifadesiyle kırkın üzerinde ayrı din grubunu e, barış içerisinde bir arada yaşatacak beş altı yüz yıl boyunca. E, ve bu e, toplumun, devletin e, düşüncesi olmayacak. Bu ilginç olan e, taraf, e, böyle bir söyleme e, yaklaşık bir yüz yıl boyunca e, Türkiye'de, sadece Türkiye'de değil, yani yaygın olarak bütün dünyada insanlar böyle bir şeyin mümkün olduğunu geçtik, gerçek olduğuna inandılar. Osmanlı'da düşünce yok, ilim yok, fikir yok, hatta hukuk yok. Değil mi? Onlar hep e, bu, bu şekilde e, takdim edildi. E, yani bir şey yok. Yani, e, ne diyelim, öyle ince ince düşünülmüş e, ve e, fikri bir arka planı olan bir e, devlet düzeni yok. Siyasi düşüncesi yok. Yani bütün alanlarda e, yokluklarla dolu e, bir e, alan bu şeylerle bağlantılı olarak. Osmanlı e, şeyiyle ilgili e, genel toplumu, dünyasıyla alakalı böyle bir e, anlayış vardı. Bu e, anlayışın tabii e, nereden kaynaklandığını, yani olmadığına dair anlayışın nereden kaynaklandığını ayrıca konuşalım ama e, şunu ifade etmek lazım. E, zaten e, bir Osmanlı düşüncesi olmadığını e, varsaymak e, için e, özellikle e, gayret sarf etmeniz lazım, uğraşmanız lazım. E, çünkü normal, makul düşünen herhangi bir insan e, böyle bir şeyin mümkün olmadığını, yani düşüncesiz bir toplumun, bir devletin, bir medeniyetin olamayacağını e, baştan e, kabul eder. Yani ve e, oradan bakar. Ama e, gel gör ki e, mesela Türk Üniversitesi e, bir Osmanlı düşüncesi, bir Türk düşüncesi olduğunu daha yeni yeni veya olabileceğini daha yeni yeni e, kabullenmeye başladı. Ne var? İşte bir Türk edebiyatı var, işte Türk tarihi var.
Belli ölçüde işte son zamanlarda biraz işte Türk sanatı, sanat tarihi falan e, onlardan bahsedildi. İşte biraz böyle Türk musikisi falan e, onlardan bahsedildi. Ama e, Türk veya Osmanlı e, düşüncesi çok farklı değil. Aslında şunu da altını çizmekte fayda var. Ben burada Türk düşüncesi, Osmanlı düşüncesi, yerine göre İslam düşüncesi tabirlerini kullanacağım. Bunlar birbirleriyle eş anlamlı. Yani on yedinci yüzyılda, on sekizinci, on dokuzuncu yüzyılda yani Türk düşüncesiyle İslam düşüncesi, Osmanlı düşüncesi bir ve aynı şeyin farklı farklı isimlendirilmesi. Dolayısıyla fa- farklı şeylerden bahsetmeyeceğim. Yani aynı farklı isimler kullanacağım ama zaman zaman kullanıyorum. Ama bu e, aynı şeyi e, ifade ediyor. Niye böyle? Bunu da ayrıca konuşuruz tabii ki. Yani e, bir defa e, şey gibi, yani bir insan düşünün, e, bir insanın e, maraton koşucusu olduğunu düşünün. Maraton koşucusunun e, yürümeyi bilmediğini falan söylüyor birisi ve ona herkes de inanıyor. Olabilecek bir şey mi yani? Dolayısıyla e, bir şeyin e, bu kadar e, geniş bir alanda bu kadar uzun bir süre e, varlığını sürdürmüş olan bir devlet, e, devlette düşüncenin olmadığını, devletin bütün varlığını düşüncesiz bir şekilde sürdürmek e, makul bir, herhangi bir insanın kabul edebileceği bir şey değil. E, o zaman niye e, bu e, mesele böyle görülmüş, takdim edilmiş? Bunun sebeplerini e, araştırmak lazım. Onları konuşalım.